Evet. Aa, süpürgeyi mi çalıştırıyorsun? Süpürgeyi mi çalıştırıyorsun? Hı? Süpürge çalışıyor. Süpürge çalışıyor. Uuu. Uuu. Herkese cumartesi gününden selamlar. Hayır. <laughs> Biliyordum zaten böyle söyleyeceğini. Hayır. Biz azıcık dışarıya çıktık. Saat bu arada bayağı geç oldu. Yiğit uyudu, uyandı falan işte. Kahvaltı et, ortalığı toparla derken saat üçü geçti. Bir, hem bir Zara'ya bakacağız. Bir pantolon beğendim, ona bakacağım. Bir de bir ceket var, onu şey yapacağız, alacağız. Bakalım şöyle küçük, açılmıyor anneciğim orası.
Aç, aç.
Küçük bir alışveriş turu. Bir de eğer şey yapabilirsek Koçtaş'ta da bakabiliriz aşkım.
Mama, mama, mama.
Kurutmalığa. Olur mu? Kurutmalığa bakar mıyız Koçtaş'ta?
Yiğit bizim kurutmalığı kırdı ya, ona bir tane, yani ona değil aslında, eve bir tane kurutmalık alacağız. Şu Gazella'nınkilere bir baktık internette. Belki onu şey yapabiliriz. Ya Gazella ya da zaten Devecioğlu var aklımızda. Bakalım öyle bir bakacağız hangisi şöyle iyi sağlam bir şey alalım diyoruz. Hani ömürlük olsun falan diye. Öyle şimdi gidiyoruz bakalım. Eve geldik arkadaşlar. Hiçbir şey yapamadık ya. Tamam anneciğim. Zara'dan bir şöyle ceket, kaban tarzı böyle ince kısa bir şey aldım. Çünkü bu şeylik bir şeyim yoktu. Bir tane al anneciğim, tamam mı? Ay. Bir de fileye uğradık. E, acı sos falan yoktu. Onu aldık, o kadar. Başka da bir şey yapmadık. Size ceketi göstereyim. Bayıldım ama. Şunu aldım ben ya. Kodunu ay vallahi hemen böyle şey yaptık. Ara bebek arabasını asacağız böyle garip durmasın diye. Şöyle göstereyim size. Gerçi içeride etiketi varsa. Aa, çıktı mı o? Tamam, takarız onu. Hemen Zara'dan şu şunu beğendim ya. Denedim, hoşuma gitti. Artık kapsül dolaba geçmek istiyorum. Kodu şurada varsa şuradan belki görünür. Şurada. Bunu çok beğendim. Çok güzel durdu. Böyle gold düğmeli fermuarla falan. Güzel. Bir tane de hırka beğendim. Orada bedeni yoktu ama. Onu da online'dan sipariş vereceğim, artık eve gelir. Bir de bir tişört, beyaz bir tişört alacağım. Ah, muz, tamam muz vereyim sana. Sen muz ye. Hemen hızlıca ben de hamburgeri yapayım. Hamburger yapacağız. Allah'tan köftemi hazırlamıştım. Klasik şu e, bir nokta yedi milyon izlenen bir tarif buldum. Hemen veriyorum sana. Sen bunu ye. Ben de hamburgeri yapayım. Daha sonra seni yatırayım. Saat yediye geliyor. Yiğit'e muz yedireyim. Tekrardan görüşürüz. Pazar gününden günaydın arkadaşlar. Hayır anneciğim, bak şarkı açtım. Şarkı açtım bak senin için. Yani biliyordum böyle bir şey söyleyeceğini de <laughs> neyse. Ee, biz sabah sabah kalktık. Saat bu arada saat dokuz olmuş. Biz yedi falandı kalktığımız zaman. Biraz oyalandık böyle Yiğit'le. Şimdi şekersiz bir e, kek yaptık. Banana bread. Kek diyemeyiz tam olarak ama çok güzel oldu. Küçük göstereyim. Zaten daha henüz pişmedi. Şöyle üzerine bolca yaban mersini koydum ve şeyle yaptım. Şu e, V-Food'un elma suyu konsantresini almıştım. Ah, şurada da çöplerim var. Onları da atacağız şimdi. İçine hurma, kuru dut, e, sonra şu hurma şekerinden ekledim biraz da. Badem, ceviz, fındık, e, ceviz yağıyla yaptım bu arada. Bir de şey koydum. Hindistan cevizi, birazcık da böyle çok az da hani omega üç fazlaca şey olsun diye keten tohumu koydum içine. Böyle çektim, öğüttüm şu e, kişisel blenderla. Şimdi bunu bir koyalım. Güzelce bir pişsin. İnşallah güzel olur. Üç, anneciğim hayır hayır, yaklaşmak yok, yaklaşmak yok oraya. Uzak dur, uzak dur, uzak dur, uzak dur.
Ee, benim dört tane böyle minik muzum vardı, fazlaca olgunlaşmış. Anneciğim çok sıcak sıcak bir tane. Sıcak Yiğit. Aa, sıcak dedikçe inada dokunmaya çalışıyor. Hayır anneciğim. Hayır Yiğit. Hayır. Bir saat kadar bir pişireceğim bunu şimdi. Bu arada da Yiğit lütfen kahvaltıyı hazırlayacağım. Portakal, greyfurt falan sıkacağım. Bir de şuraları toparlayacağım. Nasıl ne hazırlayayım kahvaltıya bilmiyorum. Yani Serkan ne istiyor? Duruma göre bakacağız. Şöyle minik minik kalan şeylerim vardı. Bir kuru yemiş alışverişine gitmemiz lazım. Su mu? Dur vereyim ben sana. Şunların da hepsini karıştırdım koydum buraya ama artık böyle çayın yanına falan böyle şey yaparız. Hurmanın içine falan koyarız diye düşündük. Şunları kaldırayım. Baba, Baba yatıyor anneciğim. Baba yatıyor. E, e yapıyor. Evet. Ee, şimdi şey yapacağım. Ay inşallah telif gelmiyordur bundan ya. Habire Yiğit müzik açıyor ama iki dakika kısayım sesini. Şey. Açacağım anneciğim. Bir dakika bekle. Ee, şimdi kek pişene kadar en azından portakalla greyfurt'u sıkayım. İki tane de mandalina sıkayım hatta içine, böyle güzel olur. Şuraları da toparlayayım artık. Tamam. Çayımı falan da koyayım. Yavaştan artık onları halledeyim ben de. Bak hadi gel mavi yapalım. Ah getir bak. Aa, ne kadar güzel oluyor. Değil mi? Ne renk Yiğit bu? Mavi. Dur anneciğim bekle bekle. Ha, mavi boya, dur bakalım. Tamam, silelim. Silelim.
Baba.
Vah vah vah. Ay çok tatlı oldu ya. Çok tatlı oldu ya Yiğit. Göstereyim mi sana ayağını? Çok komik oldu. Bu bu kaş. Kıy kıy kıy.
Anne anne.
<laughs> Çok tatlı oldu ya. <laughs> Dur gel yıkayalım şimdi elimizi.
Tuşa basayım. Hemen zaten direkt olarak video, video modu açılıyor. Ben de daha önce onu seçtiğim için. Şöyle tekrardan basayım ve hemen kayda gireyim. Bunu kullanıyorum ama buradaki tuşla işte zoom'u değiştireyim ya da fotoğraf stillerini yapayım olayı bana çok rahat gelmedi açıkçası. Bunu hem konumu itibariyle
Ki
Ya siktirsin gitsin bre.
kaç şey alıyor?
Çok saçma.
Ay, minik bir alışveriş yaptık. Kurutmalığı Yiğit kırmıştı. Kurutmalık aldık. Bir de şu Gazella'nın ütü masasını aldık. Şimdi bakalım açar kurarız bir bakarız. Arkadaşlar merhabalar. Tamam hadi gel gidelim mutfağa. Ambulansını al, kitabını da alabilirsin istersen. Ambulansını da al. Ee, biz dün küçük bir alışveriş yaptık. Gerçi gösterdim sanırım ya. İşte kurutmalıkla ütü masasını değiştirdim. Zaten kurutmalığım kırılmıştı. Ütü masasını da şeydim. Ee, ütü masası da böyle kendi kendine kapanıyordu. Yani ben ütü yaparken Yiğit bazen altına falan giriyordu. Efendim anneciğim? Aa, evet bakabilirsin onlara. Ee, Yiğit altına falan giriyordu. Böyle üstüne falan düşecek diye ödüm kopuyordu. Ee, o yüzden onu da dedik ki değiştiriyorken onu da değiştirelim. Devecioğlu'nunkini aldık. Hani almışken iyi bir şey olsun falan dedik. Bir tık hani fiyatı normal diğerlerine göre tuzlu ama olsun dediğim gibi yani uzun vadeli kullanım için bence işimizi görür. Ee, Yiğit'e bir kitap aldım. Size onu da göstereceğim. Bez filan aldım. Onlar annemde. Taşıyamazdım. Çünkü bugün annemlerdeydik. Serkan'a şey D S Damat'tan iki tane pantolon aldık. Çok güzel. Hem yazın hem kışın kullanılabilen bir kumaşmış. Çok ince. Ee, annem yaptıktan sonra size gösteririm mutlaka. Kesinlikle eğer erkek arkadaşınız, kocanız, işte kardeşiniz, abiniz varsa mutlaka bir değerlendirin derim. Değerlendirin derim. Termal e, ama çok ince. Dört mevsim kullanılabiliyor. Yani öyle bir anlatmıştı ki çok beğendik yani. E, fiyatları da normal yani. Hani bence. <laughs> Yani bence normal o şeye göre. E, öyle. Yani onları da işte size göstereyim. Kodunu mutlaka sizinle paylaşmak istiyorum. Çünkü dediğim gibi gerçekten çok güzel bir pantolon. E, Yiğit'e şimdi atlas siparişi vereceğim. Ama şu kitabı aldık biz bir. Anneciğim bir bakalım mı? Şu kitabı aldık. Bunun Türkçesiyle İngilizcesinin arasında çok bir fiyat farkı yoktu. Ben de o yüzden orijinalini almak istedim. Bu zaten e, Usborne'un bir kitabı. Ah, favori kitabımız oldu bu tekrardan bizim. Yeni bir favori kitabı edindik kendimize. Böyle anneciğimi gösterelim mi? Gösterelim mi? İçinde bin tane kelime var. E, hepsi böyle farklı farklı. Burada mesela mutfak, işte çöp kovası, e, ocak, fırın, e, başka neler var? İşte kettle'dır, sürahidir, bilmem nedir. Hem İngilizcesini geliştirebiliriz ileride dedik. Anneciğim her şey var işte burada odadaki şeyler. Arkada tabii bizim favori sayfamız burada. Dur anneciğim, burada kıyafetler.
Burada hayvanlar var. Burada sayılar falan. Burada böyle bir sürü şey, duygular, düşünceler. Her şey var dediğim gibi. Ee, şimdi yemek yapacağım. Tavuk ve patates koyacağım. Efendim anneciğim. Evet, orada neler var? Zebra falan varmış. Ee, iki dakika şunu durdurayım. Ben telif yiyeceğim yoksa yani. Ee, hemen açacağım bir tane. Ekransız şarkı açıyoruz. Spotify'dan açıyorum. Tamam. Ben hızlıca yemeğimi yapayım. Sizi küçük tripoda sabitleyeceğim. Tamam bebeğim, hemen açıyorum. Yiğit'e de şarkı açıyorum. Bir yandan yemek yaparız. Bir yandan işte böyle Yiğit şarkı dinler falan böyle. İnşallah uslu durursa. Küçük borcamımı alayım. Ee, başka başka bir şeyler oldu mu bu süreçte ya? Biz çok da bir şey yapmadık aslında. Bol bol dinlendik. Tamam ama önce mamayı koyalım. Tamam. Şimdi çok hızlı bir şekilde yemeği hazırlamam lazım. Çünkü Yiğit mızırdanmadan. Canım. Hadi mamayı yapsın anne. Ben biraz önce size şeyi e, Devecioğlu'nunkini aldık demişim ama biz şeyleri Gazelle almışız ya. E, ütü masasıyla, ütü masasını Gazelle, diğerini de bir Alman markası aldık ama neydi adını da unuttum. Şimdi hızlıca şunları halletmem lazım çünkü Yiğit dolanmaya başladı paçalarıma. Böyle üzerine de böyle kekikli, hafif böyle belki domatesli bir sos yaparım. Bunu da fırına süreceğim direkt. Tamam, bir de domates çorbası yapacağım bunun yanına. Hatta domates çorbası yapayım. Bunu çok hafif. Canım bebeğim benim, birazcık izin verebilir misin anneye lütfen? Mama yapıyor anne. Ne istiyorsun bir tanem? Bebeğim ne istiyorsun? Tamam hadi gel. Tamam bebeğim tamam. Şu öğrenme kuleleri var ya, onlardan alacağım bir tane. Hadi gel anneciğim, tamam. Tamam tamam. Tamam bebeğim tamam, bırakıyorum bırakıyorum bıraktım, sadece soğanı soydum. Tamam hadi gel. Kucum, kuzum sen kucak istiyorsun ama kucakta ben seni tutarken yemeği nasıl yapabilirim? Tamam.
Bitti.
Bitti evet anneciğim bitti.
Gıdak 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 gıdak. Soğanın bir kısmını domates çorbasında kullanacağım. Hatta biraz daha alayım bence. Şurası domates çorbasına yeterli olur. Hı hı. Evet, tırman.
Alalım mı birazcık daha? Tıkıdık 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 tıkıdık. Gel tatravalliye binelim. Anne sen bir ucuna bin, ben bir tarafta Yiğit'le kendim şey yapayım. Gel. <laughs> Çıkan yağ bu kadar bir kaşık. Şimdi yıkanacak, temizlenecek ve bunu şey yapacağız, koyacağız.
Mama, mama,
Ay arkadaşlar eve geldik biz.
mama.
Aa ne alaka bebeğim? Yiğit hamurları serdim. Hamur oynuyor birazcık. Bir sürede zaten beraber oynadık bir yarım saat falan. Evet anneciğim. Şimdi şu e, Serkan'ın bir tişörtü falan vardı. Onları attım makineye, öncesinde pantolonlarını yıkadım. Anneciğim bak bunun üzerinde oynuyoruz ya hamurla. Kuzum benim. Sen niye? Uf yerler hep oyun hamuru oldu. Gel gel bu tarafa. Çorabına yapıştı. Gel buraya gel. Buraya gel aşkım. Buraya gel. Buraya gel. Buraya buraya. Bunun üstüne gel. Otur. Heh. Burada oyna anneciğim benim ya. Uf. Bak hamurlarım burada. Sen bak bunu alabiliyorsun, kendin yapabiliyorsun. Al yap. Size Serkan'ın şu pantolonu göstereyim dedim ama nasıl göstereceğim bilmiyorum Yiğit'ten zaten. Oyun hamurlarımız azalmıştı. Yani dondurucudan çıkardım. Şunları ben dondurucuya atıyorum. İşte Yiğit malum her yere sürtüyor ve üzeri böyle tüy oluyor, şey oluyor. Halının üstünde her yerde oynuyor yani artık. Ee, şimdi böyle tavuklu makarnalı, tavuklu makarnalı, böyle yoğurtlu falan şöyle güzel bir salata yapacağım. Tavuğu haşlıyorum. Biraz böyle didiklendi. Ee, makarnayı da haşlayacağım. Böyle işte üzerine yoğurt, mayonez falan böyle bir şeyler koyacağız. Onları öyle yiyeceğiz. Size Serkan'ın şu pantolonu göstereyim dedim ama çok hafif nemli ama çok güzel. Bir açayım size göstereyim onu. Pantolon şu yıkandı ve kırışmıyor biliyor musunuz? Şimdi yani buranın izi oluyor. İncecik böyle nasıl anlatabilirim ki yani incecik dediğim gibi. İçi termal diyor ama şey değil böyle hani içi çok hafif böyle bir dokulu. Ee, kodu şöyle yazıyor mu acaba burada diye damatta. Bunu zaten G M C falan da yaptı bu arada ama tabii o bunun iki üç katı kadar bir parası var. Yani iki üç katı kadar bir fiyatı var. Şöyle şurasıdır herhalde kodu ya. O kadar güzel ki biz hem siyahını hem lacivertini aldık bu arada. Böyle yani. Ama çok güzel. Hiç kırışmıyor. Ütüye gerek yok. Gerçi ütülenir diyor ama ben ütülemiyorum bunu. <laughs> Yani. Çünkü pantolonlar ütülerken parlıyor falan ya böyle. Biz ondan pek hoşlanmıyoruz. Yani Serkan hoşlanmıyor. Gerçi ben de ütü yapmaktan pek hoşlanmıyorum ama biz ütüye şunu aldık. Şöyle göstereyim. Şu uçlar var ya şeyler. Şu kaydırmaz mı deniyor? Paslatmaz mı? Bir şeyler.
Biz bunu aldık ve bayağı iyi. Hani e, hiç iz yapmıyor, şey yapmıyor. Normalde böyle yakalı tişörtlerin şu kısımlarında, şu kısımlarında böyle iz oluyor. E, ütü yaparken falan. Yiğit benim cüzdanımı niye buraya getirdi acaba? Oralarda böyle iz oluyor ya, beyaz ütü izi. Ondan çok hoşlanmıyoruz. Bunu yaparken hiç öyle bir iz olmadı. Yani öyle bir ize rastlamadım hiç. Şimdi şu iki tane pantolon, Serkan'ın iki üç tane tişörtü var. Onları da asacağım. Onlar bugün kurusunlar. Akşam, yani akş- akşama kadar kurusunlar. Onları asacağım. Yiğit şöyle güzelce hazır hamurla oynuyorken ben evleri toparladım. Yani çok bir şeyimiz yoktu. Sadece makineye çamaşır attım. Ee, şeyimiz yok yani öyle, zaten evimi temizlemiştim. Evim temiz. Ee, yarın da TÜYAP fuarına gidiyoruz. Şak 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 bir alkış. Çünkü Benji geliyor. Ee, onun şeyinde gördüm, e, paylaşımında. Ee, işte İstanbul'a geliyorum kitap fuarına falan diye. Biz, ben hani sevdiğim bir çocuk e, yazarı, çizeri artık neyi dersek. Geliyorum anneciğim. Ee, onun böyle birkaç tane kitabı var bizde. Hatta bir tanesi Busy Bear. Geri kalanını kaldırdım çünkü çok fazla e, sadece kitaplarla uğraşmak istiyor. Yani sadece kitaplara bakıyor diye. Hani başka kitaplara bakmıyor çünkü. Şu hatta hemen gözümüzün önünde. Şu kitabımız var ya bizim. Bunu da gerçi canını okuduk yani. Şu kitabı. E, Benji geliyor dediğim gibi. Bunun birkaç tane daha kitabını almak istiyorum. Bunu hatta sanırım beraber almıştık. E, sizinle diye hatırlıyorum. Yanlış da hatırlıyor olabilirim. Ama yo, beraber almıştık. Hatta şeye gitmiştik. Çocuk festivaline. E, Yiğit'e birkaç tane daha böyle kitabını almak istiyorum. Bir tanesini imzalatacağım. Belki Yiğit ilerleyen zamanlarda e, büyüyünce, yaşlanınca çocuklarına ya da torunlarına falan bırakmak ister diye düşünüyorum. Yani böyle imzalı bir kitap olsun, bir fotoğrafımız olsun. Böyle anı biriktiriyorum çünkü Yiğit için. E, Yiğit'le böyle güzel şeyler yapmak istiyorum. Yapıyorum da yani elimden geleni yapmaya çalışıyorum en azından. Dediğim gibi yani Benji geliyor, onun şeyinde gördüm. Hemen böyle Serkan'ı şey yapıyorum böyle e, gideceğiz değil mi, bak <laughs> gideceğiz değil mi falan diye. E, Serkan da zaten seviyor, o da böyle hani Yiğit için bir şeyler yapmayı çok seviyor hatta. Zaten bu Busy Bear kitabını Serkan e, beğenmişti ve hani o demişti aa bunu alalım işte güzel falan diye, parmak kaslarını falan da geliştirir diye. Ee, öyle yani ya işte dediğim gibi çok heyecanlıyım. Yarın <laughs> olmasını bir an önce istiyorum. Yarın büyük bir ihtimalle çok kalabalık olur standı. Bilmiyorum, Türkiye'de çok fazla, İstanbul'da özellikle. Ama yani çoluk çocuk sahibi olanlar bence takip ediyorlardır ve biliyorlardır yazarları, çizerleri. Dediğim gibi onu bekliyorum. Çok heyecanlıyım. Ee, yarın Yiğit'i çok güzel süsleyeceğim ve fotoğraf çekineceğiz. O fotoğrafı da çıkartırız büyük bir ihtimalle. Bir anı şey yapıyoruz ya böyle galeri duvarı. Oraya böyle bir çerçevenin içine falan koyarız diye düşünüyorum. Bakalım, istiyoruz yani. Bir de tarih atarız falan, güzel olur bizim için.
<sighs> Vallahi herhalde bu vlog... Ben dün yemeği size göstermedim değil mi ya? Çünkü niye biliyor musunuz? Ben cacığın yoğurdunu koyana kadar Serkan zaten yemeğin yarısını yemişti. Şey olmadı ama işte bugün inşallah. Ya bilmiyorum, yaptığım yemekler de çok böyle sonuna şey oluyor. Ben hani sofrada birkaç bir şey eksik oluyor. Onları koyana kadar Serkan zaten löpletmiş oluyor. Çok da şey olmuyor yani. Çok heyecanlıyım ya. Bir an önce yarın olmasını istiyorum. Yarın belki kahvaltıya gideriz. Kahvaltıdan e, geçeriz fuara. Bilmiyorum. Bir bakacağız ya artık, bir şeyler yaparız herhalde. Çünkü iki haftadır e, biz dışarıda yemek yemiyoruz artık arkadaşlar. Hani şeyden e, böyle at eti, eşek eti falan diyorlar ya çok fazla. O yüzden Serkan işte şuraya gidemeyiz, buraya gidemeyiz. İşte şurası çok iyi değil, buranın fiyatları çok uygun, hani kesin at etidir falan diyor. O yüzden dışarıda yemek yemeyi biz birazcık bıraktık. Genelde evde yapıyoruz artık hani istediğimiz şeyleri. Ama kahvaltıda zannetmiyorum, hani et türevi şeyler olmadığı için zaten salam bilmem ne falan yemiyoruz. Ee, çok sıkıntı olmaz. Belki yarın kahvaltıya gideriz. Oradan gideriz şeyde, fuardan. Zaten fuarda uğramak istediğim sadece Benji'nin orası var. Benji'nin e, standı başka yok. Ondan işte belki aradığım birkaç tane kitabı var. Onları alırım eğer orada varsa. Oradan da artık ya sahile gideriz ya eve geliriz tekrardan. Yiğit'in uyku saati, uyku durumuna göre ayarlarız bir şeyler. Hatta şimdi yarın Yiğit'in giyeceği kıyafetleri ayarlayalım bence. Olur mu? Senin kıyafetlerini ayarlayalım. Sana güzel bir pantolon, güzel bir gömlek. Süsleyeyim püsleyeyim oğlumu birazcık. Saat yediyi geçti. Serkan daha gelmedi. Artık bayılacağım yani. Ben yemeye başladım. Bu arada malzemelerimizin hiçbirisi yok. Yani normalde köz patlıcan, köz, e, köz patlıcan, konserve mısır falan giriyordu içine. Süzme yoğurt, mayonez falan ama ben normal yoğurt koydum. Mayonezimiz de trüflü mayonez hiç güzel olmuyor. Ee, mısırımız ve patlıcanımız da yoktu. Serkan dedi ki ben gelemiyorum daha dedi. Daha işte bir yere gitmişler. Oradan e, şirkete geçeceğim dedi ve şirketten geleceğim dedi. Şirkette de biraz işim vardı. Onun gelmesi dokuzu falan bulur. O saate kadar bekleyemeyeceğime göre şöyle yaptım. Sadece tavuk, makarna ve yoğurt var ya. Ay çok böyle garip oldum. Ama yapacak bir şey yok. Bugün de böyle olsun artık. Yarın şöyle güzel bir inşallah kahvaltı, yemek memek bir şeyler hallederiz. Yemeği evde yeriz gene. Ama belki kahvaltıya gideriz. Çünkü evde yumurta falan da yok. Yani nasıl olacak bilmiyorum. Anneciğim lütfen. <laughs> Yiğit de böyle bir beş altı tane kadar makarna yedi. Bir küçük parça tavuk yedi. <laughs> Yerim seni. Seni yerim. Çayı da vallahi Serkan'ı beklemeyeceğim. Koydum, içeceğim ben de. Sen Yiğit'i yatırırım zaten birazdan. Şimdi şunu yiyelim. Hmm. Ondan sonra kendime şöyle güzel bir çay saati yapacağım. Büyük bir ihtimalle bu vlog burada biter. Yarın çünkü cumartesi fuara falan gideceğiz. Belki gezeriz, dolaşırız. Yarın yeni bir vloga başlarım. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.